Selamlar, hayırlı, takvalı bir birikim içinde olacağımız güzel bir günümüz. Güneşli, hafif bulutlu bir gün.
Hayır. Tamam değil abi.
Hayatımız çok önemli ve çok ciddi yaşanmalıdır. Her anımız çok kıymetli. Bakın herkes kendi hayatından sorumlu ve herkesin emanet bir ömrü, emanet bir bedeni var. Hiç kimseye ait değil, onlara emanettir. Yüce Allah'ın bizlere verdiği eşsiz nimetlerdir. Allah'ın izniyle biz bu nimetlerin hamdü senasını her zaman yapmalıyız. Bugün namazınızı hakkıyla eda etmelisiniz. Dosdoğru yaşamalısınız. Haram, batıl, günah ne varsa zerresinden uzak durmalısınız. Şu şeytani düzeni değil, Yüce Allah'ın hükümlerini kabul etmelisiniz. Hak kelam Kur'an-ı Kerim'in hükümlerine uygun yaşamalısınız. Kur'an-ı Kerim'i okuyup anlayıp fiiliyatta yaşamalısınız. Bunları an- anlayıp yaşayanlar, Yüce Allah'ın kelamını bilenler, fiiliyatıyla uygulayanlar zaten şu düzenin ne kadar yanlış olduğunu anlar. Bir sürü insan yok. Bir sürü mahluk var. İnsan çok az. Çünkü aklını, iradesini kullanan varlıktır insan. Onu üstün kılan da odur. Ne yazık ki haram, batıl, yanlışla uğraşanlar aklını, iradesini şeytana teslim edenlerdir. Bunlardan olma. O kadar fazla var ki kafir, münafık, müşrik, şeytanın yardımcısı o kadar fazla. Siz bu helak olacaklardan olmayın. Allah'ın izniyle her günümüzü biz birikim halinde devam ettireceğiz. İnşallah takvalı hayatımızı Yüce Allah'ın takdirindedir. Her zaman devam ettireceğiz. Bugün de tuttuğumuz oruç, kıldığımız namaz, dualarımız da değerliyiz. İnşallah Yüce Rabbimiz bizleri muvaffak eyler. En yüce makamlara ulaştırır.